Sizce Türkiye gruptan çıkar mı?
İspanya Gürcistan maçına bağlı. Yani bu maçtan galip gelirsek, Gürcistan da bize güzellik yaparsa ihtimal var.
Bence çıkarız. Net bir şekilde.
Bence de çıkarız. Başarılıyız bu sene.
Gruptan çıktık bile bence. Hedefimiz liderlik ama kesinlikle gruptan çıktık bence. İkinci olarak tamamlayacağımızı düşünüyorum ben.
Rahat bir şekilde çıkacağız playoff olarak. Playoff'tan da kim gelecek artık onu göreceğiz. Rahat bir şekilde katılacağız.
Türkiye'nin gruptan çıkması durumunda Dünya Kupası'nda nereye kadar ilerleyeceğini düşünüyorsunuz?
Ya Dünya Kupası'na katıldığımız durumda gruptan da çıkarız. Finalleri görürüz. Jenerasyon başarılı diye düşünüyorum yani.
Yarı finalde hangi rakibi istersiniz?
Brezilya.
Dünya Kupası'nda ben basit bir kura çekersek çeyrek final görebileceğimize inanıyorum.
Ben de güzel rakipler çıktığında en az çeyrek final görürüz diye düşünüyorum.
En az çeyrek final diyorsunuz. Daha ilerisi de olur mu?
Bence daha ilerisinde başarabilecek bir takımız.
İnşallah olur.
Çeyrek final.
En kötü çeyrek final.